Marsilya'da temizlik işçilerinin başlattığı grev nedeniyle uzun zamandır çöplerin toplanamaması sonucu kentte ciddi bir çevre kirliliği sorunu ortaya çıkmıştı. Petrol rafinerilerindeki grevler de ülke genelinde benzin istasyonlarında son bir haftadır yakıt sıkıntısına yol açmıştı. Fransa'da işçiler hükümetin emeklilik yaşının 60'tan 62'ye çıkarılmasını öngören yasa tasarısına karşı çıkıyor. Tasarı yarın meclis genel kurullarında son bir kez oylanacak. Muhalefetteki Sosyalist Parti'nin tasarının onaylanmasının ardından Anayasa Mahkemesi'ne iptal davası açması bekleniyor.
Non. Pour l'adoption, 160.
Grevlerin devlete faturasının 1,6 ila 3,2 milyar euro arasında olduğu tahmin ediliyor.
Je vais suspendre la séance.